Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı ödüllerini alacağız. Evet, gördüğünüz gibi Fang'i yeniden 700 yapmayı başardım. Avcıların bunda büyük bir payı var. Teşekkür ediyoruz Supercell agamıza. Evet. Ne diyeyim ki başka? Ha, kulüp hakkında şöyle bir şey söyleyeceğim. Kulübümüz doldu arkadaşlar. Önceki videoda da söylemiştim, yani yazmıştım. Söylememiştim de yazmıştım. Yani ondan nasıl desem, hani gelecekseniz gelmenize gerek yok artık. Doldu bizim kulüp. Ama ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hani acaba yan hesabımdan birinden yeni bir kulüp mü açsam? Tam diyeceğim ama kimse gelmez ya. Boş ver, açmasam. Evet. Başka ne diyeyim? Ödül alalım artık. Boş yapmayalım. <laughs> Tamam, o zaman dükkana gidelim. Evet, 8. gün şey duruyor. Açalım. Aa, güzel bir emoji çıktı. Vay, bak güzel beğendim. Bakalım bakalım neredeymiş Miko'muz. Miko. Ha, bir de bu çıktı arkadaşlar. Bu var. Bir de bu var. İkincisini şey kaydedemedim. Neyse. Abi güzel rozet. Ben bunu kullanıyorum. Güzel. Böyle muzunu fırlatıyor falan filan. Maisie'nin rozeti de var böyle. Bunun gibi. Hayır abicim. Ya. Niye Fang'in yok? Abi ya. Fang de patlamış mısır seviyor şimdi sen. Bunu... Heh, yandan bakıyor. Heh. Bak yandan bakıyor. Bize küstü onu. Allah'ım ya Rabbim ya. Supercell, ben seni ya tasarlayacağım. Rozete ya. Neyse. Hadi görüşürüz. Bay bay.